Evet, şahane bir haftaya hangi burçla başlıyoruz? Tabii ki İkizler Burcu'yla. Benim gibi ikizler olan sen, yükselen ikizlerse gel. Bu video tam sana özel. Bu arada keşfet, beğen, paylaş yaptığın için, yorum yazdığın için çok teşekkür ediyorum. İkizler bu haftanın en şanslısı biziz. Beklenmedik fırsatlar ve tatlış tatlış tanışmalar, sosyal çevreden gelecek güzellikler, güzel insanlara şaşacaksın. Yeni haftada heyecanlanmalar yaşayacaksın. Yeni tanışmalarda dikkat et ama güzellikler akacak sana. Bu arada veremeyeceğin hiçbir sözü tutma. Bu ara sözlerin çok kıymetli. E da ben size sonra dönüş yapayım, sonra haber vereyim gibi kelimeleri kullan. Evet ya ben bunu da yaparım, şunu da yaparım deyip sonra o yükü yüklenip hem kendini hem karşı tarafı zor durumda bırakma. Eskiden gelen üzücü olaylar önüne gelebilir. Geçmişe takılma, geçmişi şöyle sevgiyle serbest bırakıyoruz. Aşk hayatı biraz gelgitli olabilir kalbinde aşk olanlar. Olmayanlar da lütfen artık geçmişi düşünmekten vazgeç. Geçmiş geçmişte kaldı. Geçmişi sevgiyle serbest bırak. Yeniye yer aç. Çünkü çok tatlış tatlış tanışmalar ve şahane fırsatlar önüne gelecek. Herkese her şeyi anlatma. İçinde kalsın. Anlatırsın bir şeyi. Ondan sonra bir bakarsın elindeki sevgilin uç, uçmuş gitmiş başkasına demedi deme. Elindeki proje uçmuş gitmiş başkasına demedi deme. Anlatma. Projelerini, yapacaklarını, aşkını biraz içinde kalsın. Biraz susamıyoruz. Bu hafta ve bu ay çok susmamız gerekecek. Çünkü iftiralar var. E, yine yalanlar dolanlar dönecek. Bunlar hep var biliyorsunuz İkizler Burcu'nda. E, bunlara bir, bir parça dikkat etmek gerek. Aileye biraz zaman ayırmak gerekebilir. Onlara vakit ayır. Yurt dışı kapıların çok açık. Aile bağlarım çok iyi diye olumlama yapabilirsin. Yurt dışı kapıları çok açık, çok şanslı bir dönemdesin. Bulunduğun yerden kurtulmak istiyorsun. Bu isteğin önüne hani dedim ya biraz önce fırsatlar gelecek, tatlış tatlış tanışmalar olacak. Çok şahane fırsatlar gelecek. O fırsatları fırsat olsun diye değil, senin kalbinden, yüreğinden evet sesi geliyorsa değerlendir. Ve ne yapıyoruz? Sosyal çevremizde çok güzel yeni tanışmalara hazırlıklıyız. Bu hafta ben çok şanslıyım, şans benden yana, şans bana akar demeyi, Ya Rafi esmi, esmasını bol bol zikretmeyi ve eski aşkları artık bir kenara atıp yeniye bakmayı, sen kalbini kıymet bilene emanet etmeyi öğrendiğin an hayatında çok güzellikler olacak sevgili İkizler Burcu'm. E daha ne olsun, şans var, tatlış tatlış tanışmalar var. Ha, para kapıları da açılıyor bunun için. Ya Gani, Ya Ana, Zülcelal ve İkram ve bolluk olumlamalarını yapmayı sakın unutma. Bolluk, bereket benim en doğal hakkım diyoruz. Sevgiyle, aşkla.